Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bu çekmecemi tamamen boşaltacağım ve içerisine e, kalem gibi okul eşyalarımı koymayı düşünüyorum. Kalem, yapıştırıcı vesaire. E, şimdi bebeklerimi şuradan öncelikle bir çıkartayım. E, öncelikle burayı temizliyorum. Arkadaşlar bu şişelerin e, biraz canı da başka bir çekmeceme koyacağım. Hepsini boşalttım.
Arkadaşlar e, şeyi göstermeyi unutmuşum bunda. Bu guaj boya, bu da akrilik boya. Evet arkadaşlar, e, çekmecemin son hali bu şekilde. Orada bebeklerim var. Boyamak için bir kutu ayırdım, o var. Su kabım, kalemliğimde e, ana malzemelerim var. Böyle cetvellerim, not defterlerim, akrilik guaj boyalarım, stabilolarım, sonra kalemliğim. Burada da çekmecem var. Birincisinde tahta silgisi gibi değişik malzemeler var. İkincisinde keçeli ve kuru boyalarım var. Altında da e, ambalaj, isim etiketi gibi şeyler var. Evet arkadaşlar, bu videom bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.